Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Spastika. Bugün Mobile Legends'ta yeni gelen Hanzo'nun kolektör kostümünü deniyoruz. Hmm, yeni çıktı. Giriş yapamadım. Kusura bakmayın. E, yanlışlıkla yanlış kayıt açtım. Şu an başka bir cihazdan kayıt alıyorum. Direkt adam redden başlamadıysa redine bir girmek istiyordum ama maalesef redini aldı.
Yer kül olmaya mahkum.
Bunu aldıktan sonra hızlı bir şekilde koşalım. Misilleme açtı zaten. Canavarını aldım. Bu benim için gayet yeterli. Hanzo'yu X P oynayacağım. Normalde böyle bir şey yapmam, merak etmeyin. Hanzo X P maalesef ki orman salmadı. Değiştirmeyi talep ettim fakat reddetti. Benim de içerik çıkarmam gerekiyordu. Maalesef Hanzo kalmıyor. Benim bulunduğum serverda herkes Hanzo banlıyor. Hanzo kalırsa şükür ediyorsunuz. Şükür namazına çıkıyoruz. Teşekkür ederim. Şu şekilde hızlı bir şekilde kasabiliriz. Hanzo X P aslında çok mantıklı. Çünkü canavarları çalabiliyorsunuz. Özellikle engage'in önemli olduğu bu oyunda gerçekten size ekstra bir şey kazandırıyor. Kostüm yeni çıktı. Denemeye hiç fırsatım olmadı. Fakat şunu söyleyebilirim. Kostüm güzel. Ben sevdim yani şahsen. Acaba böyle bir kayıtı nasıl seveceksiniz bilmiyorum. Fakat ben güzel olacağına inanıyorum. Böyle oyunun üstüne başka bir yerden kayıt alıp eklemeyi nasıl olacak bilmiyorum. Bunu yapmamın sebebi de benim telefonumun kayıt uygulamasının şeye izin vermemesi benim. Hani bu şekilde kaydıma izin vermiyor. Telefonun mikrofonunu kullanmak istiyor. Fakat telefonun mikrofonuyla ben kullandığım için olmuyor. Sesim kötü çıkıyor veya hiç çıkmıyor. Bu hatalarla karşılaşıyorum. Ee, seni bir keselim. Maalesef ki olmadı. Geri çıkacağım. Gök gürültüsü kemeri çıkacağım ilk item. Neden diye sormayın. Hanzo'ya bayağı gidiyor bu item. Bayağı stack kastığınız zaman e, Hanzo'nun late'de tek yeme sorunu olmasının dışında pek bir sorun yok. Ve bu adam bana agresif yaptı şu an. Bir tık ultisini yanlış tuttursa da merak etme, ben sadece minyonumu alıp gideceğim. Bu şekilde sürekli kasabiliriz. Hızlı bir şekilde kasarsak late'de şansımın olacağını düşünüyorum. Bu arada bu, bu seferki videoda biraz fazla kırpma yapacağım. Hani bir anda görüntüler değişebilir. Yani bir anda bir yere sıçrayabilirsiniz. Bunun nasıl olduğunu bana yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Ona göre bir düzenleme yapacağım videolarda. Şöyle bir atalım bakalım. Hasarımı test ettim. Hasarım iyi.
Hı hı. Bu şekilde can alsam olmadı. Yapamadım ya. Sattık. Kostüm çok güzel. Kostümü beğendim. Yani kostüm oynanır arkadaşlar. Para verilecek bir kostüm mü? Yani benim gibi koleksiyonerlerin sadece alacağı bir kostüm de olabilir. Hani böyle Hanzo'nun zaten çok popüler olmayışı şu an. De üstüne karakter ufak bir çıtır bir orman nerf'i yedi. Bu Q'sunun süresi arttırıldı. Bu bir tık Hanzo'yu iyice ağırlaştırdı ormanlarda. Bu Silvanna'yı anlamadım. Bana sürekli agresif yapıp duruyor ama bir tık sıkıntısın ya. Hem de bayağı bir sıkıntısın yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya seninle bir planım var benim ya. Rahat ol ama. Şu saldırı itemlerini çıkmaya başladığım anda seninle görüşeceğiz Silvan'la. O mid'e gitti. Mid farmını almaya gitti. Daha doğrusu yok. Kaplumbağaya gitti. Ben bundan faydalanayım o zaman. Zaten lane'ini itmek istiyordum şahsın. Bu da benim için bir sebep oldu denebilir. Bozulma tırpanı çıkalım. Bozulma tırpanı daha öncelikli şu an benim için. Pasif yükünün şu an bana bir yararı yok. Bu şahıs sürekli bizi dürtüp kaçacak böyle galiba. Veya sürekli gelecek W atıp kaçacak gibi duruyor. Şu şekilde atlayalım. Sana bir şey yapamazsak minyonları alırız. No problem. Korkup kaçıyor ben ulti attığımda. Normal. Bilmiyor çünkü. Muhtemelen Hanzo'ya karşı nasıl oynanacağını bilmiyor. Hmm, şu an çimende bekliyor olabilir. Şöyle bir çimene bir görüş alacağım. Hayır yok. Çimende değil. Salak. Bir tık salak. Uy. <laughs> Ya Hanzo'yu çok seviyorum bu fırlayla ya. Adam hiçbir şey yapamadı mesela. Ben ulti atınca kaçtı. Çok iyi. Bu Hanzo'nun geri dönüşünü de dodge'lamak için kullanabilirsiniz bu arada. Bayağı iyi bir yetenek. Fakat şu an minyon ittirmeyebilir. İstese ben minyon alamam mesela. Benim patlamayı öldü galiba. <laughs> Minyon, uzaktaki minyon. Ee, yok ben bunu çıkmayacağım. Dur, yanlışlıkla item değiştirdik.
Şu şekilde şu canavarı kendime çekeyim.
Savaş büyüsü hazır.
Mükemmel. Ya ben Fredrin'in videosu atacaktım normalde. Maalesef ki o videoyu atamayacağım. Özür dilerim şimdiden. Yani bilmiyorum niye özür diliyorum ama özür dilesim geldi, bilmiyorum. Şu şekilde farmımızı alalım. Bayağı farm kasacağız. Birazcık gök gürültüsü kemeri farmı yapmam lazım. O yüzden Silvanna kaçıyor. Ben de onlara doğru bir gideyim şöyle. Ultimle ufak bir uçuş yapayım şöyle.
Kahraman diriltildi.
Çok iyi. Güzel bir kill'di. Beleş bir kill. Çok iyi. Kaç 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 kardeşim kaç. Hiç uğraşma ya. Mükemmeliz. Şimdi ultim var.
Savaş büyüsü bekliyor.
Muhtemelen Mia'ya agresif yapmayacaktır. Ultisi yok aslında, yapardı. İstese alabilirdi ultisiyle. Çünkü Mia'nın şu an onu dodge'layabilecek bir ultisi yok. Fakat korkuyor muhtemelen. Stack kasmam lazım. Fakat bu pezevenk beni bırakmayacak gibi duruyor. Ee, Silvanna. Yani konuşabiliriz, anlaşabiliriz bence. Tamam. Bir gidelim bakalım bir de. Doğru. Şu an Silvanna saklandı zaten oraya, muhtemelen pusmuştur. Yani beni orada bekliyorsan beni bulamazsın kardeşim bir de. Kuleme vermeyeceğim.
Toplan! Anlaşıldı. Toplan! Tamam. Düşman katledildi.
Çok salak bir insan ya. Mesela bu Hanzo, şey Hanzo diyorum. Hayabusa çok salak bir insan. Yani gördünüz yani yaptığını salağın. Orada bana girmemeliydi. Yani çok kötü insanlar şu an karşımdakiler. Zaten o yüzden kazanıyoruz kazanıyorsak. Normalde benim X P Hanzo ile kazanmamın imkanı yok. Böyle bir şeyin mümkünatı da yok. Düşman aldı. No problem.
Onların acı dolu iniltileri ateşimi şahlandırıyor.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla yaptım. E kanka. Sadece sen anasını satayım. Takım bir tık sattı gibi duruyor.
Seri katil. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Yapacak bir şey yok.
Kahraman diriltildi.
Salak ya. Harbi mal bir insan ya. Çok iyi. Minyon farmı, o minyon farmı çok önemliydi benim için. Bayağı da iyi oldu.
Düşman katledildi.
Yukarıda da bir farm daha var. Ama yukarıdaki farm öldü. Tüh. Yapacak bir şey yok. Zaten Mia da oraya doğru gidiyor.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kule iki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Sen onu itse dur. Ben de şurada minyonu öldüreyim. Çok iyi. Şu lordu tutmamız lazım. Benim lordu kesebilecek canım yok maalesef. Bu şekilde bunun gücüyle kesebiliriz belki.
Kuleniz saldırı altında.
Çok iyi. Şimdi canavar avcısı bitiriyorum. Canavar avcısı bitirmesek mi? Onun yerine e, direkt bana Midas verir misin mesela? Midas daha iyi olur gibi duruyor şu an. Karşı pike göre. Hayabusa çünkü gelip gidip bana atlayacaktır. Yani şeyim olduğu için, gök gürültüsü olduğu için bir tık az vuruyor bana normale göre. Normalde beni tekler mesela, az önce ölmememin nedeni, az canlı kurtulmamın nedeni benim gök gürültüsü, şey, gürültüsü kemerinin gücü. Hmm, gel buraya. Kaçma. Ben kaçacağım şimdi. <laughs> Çünkü maalesef çok vuruyor kendisi.
Düşman katledildi.
Şurada güzel bir red var. Bunu yerim. Şunu da canını alayım. Karina zaten red'e ihtiyaç duymayan bir karakter olduğu için bu red'i yememde bir sakınca görmüyordur umarım. Görüyorsan da umurumda değil. Hiç, hiç yardım edemem oraya biliyor musunuz şu an? Canım yok. <clears throat> Aslında girebiliriz oraya doğru.
Durdurulamıyor. Takımın bir
Yani onu atınca ne oluyor anlamadım ama.
iki de iki.
Sanki yani Rafael beni durdurunca ne geliyor içine eline? Ben onu anlamış değilim. Bu da ulti bastırdık. Ultisini aldık Cecilia'nın. Cecilia'nın ultisi çok önemli. Bu muhtemelen canavarını alacaktır ama yok almadı. Ben alayım o zaman. Sen almıyorsan benim ihtiyacım var. Tur- Turtle diyorum, Lord girebiliriz. Şöyle ben bir son item olarak ne alabilirim? O yedi deniz mi alalım? yedi deniz bir tık şey olacaktır. Bir yavaşlı savaşçının ötküsünü alalım.
Çok iyisiniz ve
Üçte üç.
çok iyi. Bu adama başlattırtabiliriz aslında da diğer e, diğer salak nerededir bilmiyorum.
Tamam.
Saldırabiliriz aslında. Aa, Lord'daymış.
Tamam. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Hızlı bitti. Bu maç hızlı bitti. Çok da konuşamadım kostümü tanıtacağım diye. <laughs> Kusura bakmayın. Bu videodan bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atıp sağ alttan abone olmayı unutmayın. Videoyu küçültüp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.